Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandan sonra, bayağı bir buçuk yıldan sonra ilk defa Dark Riddle oynayacağım. Bakalım biz oynamadığımızdan beri neler değişmiş, çok merak ediyorum. Gerçekten oyunu bayağı özledim ve uzun zamandan sonra oynama kararı aldım. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, bir tık kısalım. Bakalım, wow. Kapak resminde pek bir değişiklik yok ama Hello Neighbor'a benziyor yine. Şimdi skinlere bakalım. İlk öncelikle kostümlere bakıyoruz. Ve ne kadar mı? Oha! <laughs> üç yüz otuz beş lira. Öyle değil mi? Bu bayağı şeydi. Bunun adını ne koymuştuk ama unuttum ya ne koyduğumuzu. Şimdi hepsini tek tek alacağım arkadaşlar. Paralılardan. Pixelman. Bunu alıyorum ilk öncelikle. Ve aldık aldık. Yok artık. Aldım. Şuna bakın, bence gayet güzel bir kostüm. Çok güzel arkadaşlar. Bence alacaksanız bir saniye, nerede o? Şunu alabilirsiniz. Ben bunu çok seviyordum. Evet bakalım, bu var. Bunu da alalım. Vay. Hepsini bir tıkla satın al diyorum. Çok iyi. Şuna bakın, Japon kadın geisha. Noel'le ilgili şeyler de var, kostümler de var, çok iyi. Zencefilli çörek. Zencefilli çörek de iyi ama hazır her zamanki tanıdığım şeyi almak istiyorum yani. Hasan amca mı diyorduk biz buna, ne diyorduk? Unuttum işte. Hasan da herhalde, Hasan amca diyorduk. Bir tıkla satın al ve aldım. Benim başarılı oldu. Aldım. Bakın. Çok iyi kabak kafası. Güzel, alıyorum. Aldım. Ödeme başarılı oldu. Yay! Çok tatlı ya. Buna bakalım, cücecin. İşte bunları da alabiliyorum arkadaşlar. Kütüphaneci. Biz neyle yarışalım? Bu iyi olabilir ya. De bazen duraksıyor ya. Vay, bu yeni gelmiş. Sarı kral. Bu da yeni gelmiş. Bu da yeni gelmiş. Biz oyuna girmeyeli bayağı şeyler gelmiş. yüz altmış dokuz. iki bin yirmi iki ne? iki bin yirmi iki. Hmm. Neyse arkadaşlar durun, biz en güzeliyle yarışalım. Kimle? Pixelman de güzelmiş. Kabak kafası da var. Ay hangisi çok kararsız kalmış. Samuray. Vay. Mimi çok seviyorum ya. Mimi olsun. Tamam. Hmm, görevler. Komşunun evine gir. Tamam. yetmiş beş. Eve girmek için pencereyi kır. Okey. Şunu alalım. Bu <laughs> nasıl bir şey ya? Bir dakika.
Hatırlıyorum ama oynamayı. Oo, hayır hayır ya, sus. Açılmıyor mu? Kahretsin. Hayır ya. Şu an beş saniyeliğine sersemledim. Ya hep böyle parayla atlarız o zaman. Bu ne? Ayırt edemiyorum piksel olunca her şey. Elma falan yok. E ne yapıyordum? Bilmiyorum ki. Neyin anahtarı bu? Dur, neyin anahtarını aldım? Pirinç kilidi aç. Pirinç kilit neresi oluyor acaba? <laughs> Tam olarak şey unuttum ya biraz. Şu mu? Ha yo, bu ayrı bir anahtar. Oha, bu ne? Kapan mı bu? Yo. Ne bu? Ha, bir tane daha anahtar var. Ha, aldığımız turuncu anahtarmış. Tamam, dur dur dur. Bahçeden açıyorduk sanırım. Oo. Geliyor. Bizim Hasan amca geliyor. Bakalım. Dürbün. Bu pildi sanırım. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ve bir tane daha pil. Tamam, turuncu anahtarı alalım biz elimize. Ee, burada yanlış hatırlamıyorsam bir şey olması gerekiyordu. Neyse. Çok da planlamamıza gerek yok. Piller ne işe yarıyordu? Unuttum tamamen. Allah Allah. Oo. <laughs> Kırdık biraz. Ha, nereden girdiğimizi hatırladım. Şurada mıydı? Dur, burada, buralarda bir yer. Tamam işte şuradaydı. Şurası. Oo. Açsana. Hayır ya. Oha. Oha yavaş. O tamam. Bir dakika, neyle kırabiliriz ki camı? Şunu şunun yerine koyalım. Bir dakika. Alamadım. Ya of, sinirim bozuldu. Ya bir git ya. Gözünü seveyim, bir git. Ya kırdık tamam. Ya bir çekil çekil. Deli midir nedir ya? Arkadaşlar hangi anahtarla burayı açıyoruz bilmiyorum. <laughs> Ya niye beş saniyeliğine sersemliyor ki? Bir dakikalığına sersemlese ölür değil mi? Wow, öldük. Lütfen bir git artık ya. Bir saniye, peşimizden biraz gelsin. Heh tamam. İki dakika şurada kal ya. Biz eğildik mi? Niye böyle yürüyor? Sıkıntıları var herhalde.
Ah şükür girdim. Gerçekten artık e, çok sevindim yani. Ee, nereye geldik? Ya yine aşağı kata geldik. Ben anlamıyorum pikselde ya. Bir dakika, ne yapmam gerekiyor? Aç. Ha, çatıdan erişilebilir diyor. Tamam. Altın kilidi olan yere çatıdan... Ah, çatı yok. Ha, şu aşağı kat işte, tamam. Aç bakayım. Altın kart lazım diyor. Şimdi tekrar mı çatıya çıkacağım ben? Oğlum enayi gibi. Bin kere çatıya çıktık, indik çıktık. Sen dur çık. Ha, şuradan değil mi? Neyse. Bakalım nereye götürecek bizi. Çatıdan erişilebilir. Bir tane daha geçelim. Dur geç. Yeşil oku takip et, tamam. E böyle böyle yapacağız görevi. Hmm, neresi oluyor tam olarak? Çatı, e, kardeşim çatı burası oluyor ama sen bilirsin. Hayır. Dur. Ha. Burası. Gümüş kart lazım. Tam olarak. Ya şaka mı yapıyorsun? Gerçekten rahatsız olmaya başladım. Peki. Git git git. Tamam arkadaşlar, ben unuttum ya tamamen. Dur, üst kattaymış. Şurası. Yo. Burayı aç. Kilitli diyor. Bir dakika. Çık bakayım. Şu odayı gösteriyor arkadaşlar. Bu odayı gösteriyor. Bu odanın içinde. Anladım ne, neresi olduğunu hatırladım şu an. De. Bu oyun ne kadar değişmiş ya. Anladım neresi olduğunu da. Şurasını diyor. Anladım. Ve da orası sarı değildi ki. Şeydi. Neydi? Turuncu muydu? Neydi? Yo.
Ben bunları öldürürüm arkadaşlar. Ha, şurası ya. Tamam. Al şunu. Yine gelecek ya. Kedi. Çok tatlı. Buradan silah alıyorduk herhalde. Cidden silah almak için bu kadar uğraştık mı? Sarı kar, sarı anahtarı at. Hızlı hızlı yapıyordum arkadaşlar, tıkır tıkır ya. Artık yapamıyorum. Doldur bakayım. Nereden geliyor bu ya? Aç bakayım. Şaka mı yapıyorsun? Monitörlerle odaya girin. Tamam, öyle yapıyorum zaten, ateş ediyorum. Aa. Ya ne demek pil yok ya? Dalga mı geçiyorsun? Şimdi iki saat Naz'dan bin tane pil almam gerekiyor. Nerede pil? Tamam. Ya bu ne? Hah, sonunda açtım. Bu ne? dört bin üç yüz elli bir. Evin dışında arkadaşlar. Şöyle girelim. dört bin üç yüz elli bir. Hah, girdim. Çok güzel, bunu artık atabilirim. İkinci chapter ikiye geçtim. Chapter üç ve sanırım chapter dört de gelmiş ama bitene kadar oynayacağım. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Hmm. sıfır iki yüz doksan beş. Bu arada bu bölümü tamamen unuttum. Mavi, ha şeydeydi. Şuradaydı, onu hatırlıyorum. Ne, bu nereye açıyordu onu hatırlamıyorum. Şurayı mı? Şöyle. Evet, burayı açıyormuş. sıfır iki yüz doksan beş. Evet. Ne olmuş buraya? Kod kilidiyle kapıyı açın. Ha dur. O zaman neydi kod? Bir saniye. Ya açsana. iki yüz doksan beş. Tamam. sıfır iki yüz doksan beş girdim. Açtım. Aç bakayım. Ay. Ay! Ay! Tamam dur. Bu neyle sersemletiliyordu? Allah kahretmesin ya.
Oo, on dört saniyeliğine felç kaldı. Bunu başka bir şeyle durduramıyor muyuz? Giymek giymek dur dur dur. Şöyle yapalım. At bunu. Bir dakika, bundan sonsuza kadar donduruyorduk diye hatırlıyorum. Hayır ya. Hayır. Oo. Allah kahretmesin ya. Burada ne yapıyoruz hatırlamıyorum arkadaşlar. Buraya bakmam gerekiyor. Yeşil anahtar kartını al. Kartı balkonda bir yerdedir. Yeşil oku takip et, tamam. Bakalım arkadaşlar neredeymiş? Açıl açıl. Ha şey değil mi şurada? Ha. Balkon deyince. Oo. Sakin. Sakin ol dostum. Bir de çekilsen tam olacak da işte. Alayım şunu. Aldım. Açıl bakayım. Yeşil anahtar kartı zaten. Bak savaş istiyorsan savaş yapabiliriz ama şu an işim var, o yüzden olmaz. Evet. Hayır ya. on beş saniye süreyle kesilmiş. Aa, hadi. Dur, dondurulursam gerçekten ağlarım şu an. Ben bu, bu ne? Bu neydi? Ha tamam, bir şeyle açıyorduk herhalde. Açıl bakayım. Pil yok diyor ya. Mağaza. Pil. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Dört, beş tane oldu, tamam. on saniyeliğine donmuş. Güzel güzel, çok güzel. Tak bunu. Nerede? Tak. Tak bunu. Heh. Dondurulacağım şimdi ya. Vay. Ama dur bir saniye. Şunu tamam. Mekanizma artık çalışmıyor. Heh tamam. Laksiyan anahtarı aktif edildi. Ay. Bir şey neydi? Yukarı. Aşağı yukarı. Hmm.
Şimdi ne oluyor? Dur. Laksiyen anahtarının etkileşi kontrol yeşil oku takip et. Tamam. Edelim. Seni var ya döverim ha. Oo. Tamam. Bunu mu alıyorum? Ne yapıyorum? Tamam. Ne yaptığımı göremiyorum. Ha tamam. Bir yanlış pozisyondadır. Tamam. Dur. Ne ya? Yeşil ok takip et diyor. Of. Gerçekten. Ya bir durur musun? İşim gücüm var. Şunu mu yapacağız? Arkadaşlar bu gerçekten çok zor ya. Aha tamam. Oldu. Olmuştu. Oldu mu? Kahretsin. Tamam. Bir daha yapalım. Bunu ne yapacağım ya ben? Bir yanlış pozisyondadır. Ne oldu? Açıldı mı? Ha, evet ben de diyorum deminden beri. Ne gösteriyor? Oha! Çok iyi olmuş. Kurbağaya bak. Bak bak oha. Rujlu kurbağa. Öpeyim mi? Öpeyim mi lan seni? Ay yazık. Bir tık mahvettik ama. Neyse sen böyle kal. Sırada bir daha ateş edeyim. Tamam. Allah! Ya kıyamam ya. Prensesini mi bekliyorsun sen? Ay kıyamam. Lady. Dur şunu da şarj edeyim de. Allah buraya ne? Buraya nasıl geliyor bu gerizekalı? Neyse tamam arkadaşlar küfür yok. Aldım hemen. Şunu da alıp defolup gidiyorum artık. Bir daha gelirse de e, mahvedeceğim onu. Asansörü çağır bakalım. Bas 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 bas. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Birazdan da chapter üçe geçiyoruz. Kırmızı kilidi aç. Tamam onu biliyorum nasıl yapacağım. Çok şükür.
Heh. Şimdi Relaxion anahtarını koy. Evet, burada çok garip bir ses çıkarıyor. Wow. Buraya da kırmızı kart. Aslında çok güzel bir oyun ya. Ben çok seviyorum Dark Riddle'ı ve bunu da buraya koyduk. Düğmeye bastık ve... Oo. Aktifleşti. Gidiyorum, gidiyorum, gittim. Chapter üçe geçtim. Yay. Chapter üç birazcık bir tık zor. O çok zor değil aslında. Aşırı zor değil ama bir tık zor. Bir şey bulmamız gerekiyordu. on üç tane falan. Tamam, atlı buralara ya, biliyorum. Hatırlıyorum. Telefon mu ne veriyordu? Bir şey veriyordu ama ne verdiğini unuttum. Evet, şuradaydı hatta. Hmm. Evet, bunu aslında yengeç kontrol ediyormuş. Ben gördüğümde çok şaşırdım. Bu bir robotmuş. Bayağı bir şaşırdım arkadaşlar ilk gördüğüm zaman. Evet, al bakalım. Aldık mı? Sandık, sırt çantası. Neyse arkadaşlar, devamını isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorumlara like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.